Minecraftevi.com ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayız. Yanımda Ozan var ama nerede şu an onu arıyorum.
<laughs>
<laughs> Ve başladı Ozan, dal ortaya.
Alıyorum abi.
Of, adam yanımda. Aa, Diamond'ım var, süper.
Gel abi direkt arkana.
Tamam, gördüm. Arkamızda kılıçlı var Ozan.
Vallahi mı?
Evet.
Aa tamam, ben öldüm abi.
Nereye? Aa, vuruyor ya.
Türk mü yoksa? Kılıcım var. Tamam.
Ozan ben zırhımı giyiyorum. Ah, anah geldi. Ha, team yapıyor. Ana setini bana attı.
Neredesin abi?
Yukarıda set. Ha, kılıcını da attı çocuk.
Gel abi gel, şeye gidelim.
Ha, geldim, dur geliyoruz. Gel al.
Oha.
Çocuk attı onları ya.
Gel abi gidelim gel. İyi bak, demek ki iyi birisiymiş. Yürü abi.
Aynen. Hop.
Allah.
Aa, çocuğa teşekkür ederim.
O orada öyle bir kapışma var ki. Gel.
Geliyorum. Oh, lavın sesi de bir ayrı güzel. <laughs> Psikopata bağladık iyice.
Oo!
Hop geliyoruz.
Abi dalın abi, önünüze çıkacak.
Oğlum arkandayız.
Hop C A X D. Attım onu aşağı.
Kılıç diyorlar. Şu Smite 5'i aldılar mı acaba?
Ne abi?
Smite 5. Burada ateş var.
Bak.
Kesin birisi aldı.
Aldıysa o zaman gel, hiç uğraşma.
Dur bakayım. Deneyelim hemen. Aa, o. Lan niye vuruyor ya bu? Rahatsız.
Ölüyor mu?
Yok ya. Aa, kılıç buldum ona.
Atlıyormuşsun bir de. Seni direkt öldürüyormuş.
Heh. Tamam, ben onu doyurdum. Sen yukarı mı çıktın, arkadaki chest'imi aldın?
Arkadakini aldım abi.
Aa!
Pantolon
Şurada adam saklanıyor lan. Gel gel gel.
ölüyor. Ölüyor mu?
Yok. Şu Kayson sizdenim diyor ha. O bizden miymiş?
Al abi şunu, pantolon al. Alın beyler şunları, alın alın.
Şunu değişelim. Hangisinin pantolonu yok? Şunun yok. Al. Hop oh. İyice al ver ekonomiye can ver olayına bağladık.
<laughs>
<laughs> Her yer.
Gel abi aşağı inelim.
Aşçı bahçıvana, bahçıvan aşçıya, sonra hepsi uşağa.
Aç ya.
<laughs> Ben direkt olay... Ya şurada...
<coughs> Smite almışlar mı?
Hı. Almışlar almışlar. Zaten yukarısı da boştu.
Abi Smite'de artık taş kılıç çıkıyor biliyor musun?
Vallahi mı?
Vallahi MCS gelin pluginler hala bozuk.
Ah lan. İlla ben mi yapacağım şu pluginlerini?
Değil mi ya?
O öyle.
Bu arada arkadaşlar geçen videolarda denizde hani şeylerde üzerlerinde bir değişiklik oluyordu deniz veya işte başka yerlerde Shader'da. İşte bir önceki iki video izlerseniz anlarsınız.
Adam.
Onun çözümünü buldum. Videoyu Bandicam'le çekerseniz sıkıntı Allah olmuyor. Fraps'ten dolayı galiba kaynaklanıyordu. Ben de işte Bandicam'le çekiyorum o yüzden videoyu.
Yay var mı abi yay?
Yok diye var mı?
Aa, bende var.
Var mı? O
Adam geldi.
gel. Alırız.
Golden Apple yemiş.
Bir vuruşta Golden Apple'ın etkisi gider ya. Aa, oradan atar.
Gitme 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 gitme, gel gel.
Sen Dia'ya at. Stick var mı?
Aa, var abi.
At ikisini de at çabuk.
Git yap abi hadi. Yay olsa var ya hepsini şimdi onu düşürürüm.
Sorsan çocuklara.
Yaya olan.
Yay var mı lan? Yay verin bize. Yay lan yayla. Neredesin Ozan?
Şeyin oradayım abi.
Ha şuradasınız. Tamam.
Adam var.
Aa bizim adam öldü galiba.
Uf, şuradaki itemlere bak.
Aa adam. Adam aa, Ali Kemal diyor. Biz
Ali Kemal mi? Özür dileriz vallahi var ya. Ne bileyim.
Aa, dislike gelecek.
Gelsin abi. Ne bileyim korktum. Aa geliyor abi, geliyor adam geliyor gel.
Nerede?
Pavlak Kasemi istiyorum. Aa orada.
Geliyorum ben. Ha.
Onu şöyle atak da.
Ha, gördüm şurada. Aslında şuradan çıksak daha önüne çıkardık.
Önüm. Abi orada shift'e basıyordur.
Aa dur Allah.
Gel.
Yaktı orayı da. İyi taktik yaptı ha.
Tamam sen.
Harikaydı.
Hop.
Hadi be.
Cuppala.
4 kalbim kaldı ya. Adam iyi yaktı. Şurada da adam var. Bizim bu arada diğer eleman gitti mi? Şu okları da toplayayım ben. Öldürdün mü?
Oy. Yes. Ne öldürdüm ama.
GG.
O biçim yani abi ben onu. Gel abi. Neyin eksik?
Hiçbir şey.
Kaskın.
Ya gerek yok bu kadar.
Heh.
Al, al şunları al.
Diamond'ın var mı abi?
Yok.
Iron.
Yok. Iron diğer el vardı. Aa 5 kişi kaldık.
Aa, altımızda adam var.
Aa şey. Aa bizim eleman öldü ya şey. Ender Pearl sponsoru oldu. Eyvallah yazam da görürüm.
Aa, öldü.
Of. Ha, iksir, tecrübe iksiri ya. Al Ozan. Tecrübeli olursun.
Oo.
Bu arada adam geliyor mu ona bakalım.
Tecrübeli oluyor muymuşuz? Allah seni. Öp öp. Oldum.
Çok iyisin.
Ben daha iyi oynayabiliyorum. Abi şunun tipine değişik gördün mü bak.
Vallahi zırh giyiyor mu onu anlamadım ben.
Değil mi?
Ya
Hem alt.
lan yine yay sponsor oldu. Yay lazım mıydı?
Yo yo yay var abi. Şunları ama yakmam lazım benim.
Tamam, boş boş değil mi? Aa, şurada adam mı var?
Şunlar.
Ozan şu altta adam var lan. Altta nasıl adam giriliyor?
Aynen abi o ora. Aa şurada da adam var gel.
Onu alalım da.
Orada mı? Aynen orada full iron.
Ay hasta oluyorum.
Bak abi şuradaki chest biliyor musun sen? Burada bir yerdeydi. Aha. Hop demir buldum. Çok güzel chest.
Yemek varsa atsana.
Al abi.
Çünkü videom diyor.
Videomu.
Hadi Ozan.
Abi çıkacak inşallah bir.
Haydi Ozan, let's go.
Allah!
Ne o, ne oldu lan? Allah belanı versin.
Korktum ha. <laughs> Bağırdın ya. Abi çok hop
Nerede ha? Hadi oturtturursun onu. Aslında yayı alsaydık çocuktan.
hop.
Gitsem mi?
Abi gitme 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 gitme. Önden ben gideyim abi sen dur.
Ay bence önden çocuk gitsin.
Dur abi onu abi,
Önden çocuklar ve bayanlar.
yaktı bak oralara. Of.
Aa oha GG.
Oy. GGVP ya.
Çok prosun Ozan abi diye.
Abi çok iyi ya.
Pro Ozan.
Abi şunu gaza geldim. <laughs> Hepinizi kesiyormuşum böyle.
Hadi deathmatch'i beklememek için bu elemanı temizlesek mi?
Abi öbür videodaki gibi aynen öyle yapak.
<laughs> Yok şakasına diyorum ya.
Yapak mı?
Yok yok. Ya kendi istersen.
Ne haber? Ne haber?
Hayır lan, Burak'la senin yaptığın şeyim diyor.
<laughs>
Bu arada gelecek hafta Burak'la Hunger Games'ler gelecek. Burak ailesinin yanına gideceği için orada bayağı bir zamanım olur dedi. Bol bol çekeriz dedi Hunger Games.
Nerede abi? Ha.
Bak soruyor. <laughs> Deathmatch'ini öldürecek misiniz? Dur bir saniye.
Öldürecek mi?
<laughs> Yaz.
Lütfen video çıkacak.
Ya ne öyle deme ya. Bak şimdi.
Kardeş.
Kaçmaya başladı bile. <laughs>
Kaçma gel ya, kaçma abi. Niye kaçıyoruz ki ben anlamıyorum.
Dostum şurada videoyu uzatmamaya çalışıyoruz.
Oh, hava atacağım.
Sıkmamaya.
Aynen. Yani git buradan.
O zaman onda no.
No diyor. Please özür dileriz vallahi. Yoksa biz öldürmeyiz abi ya.
Aha güle güle.
Kusura bakma ya abi.
Video böyle yazdım onu.
Yok.
Ya beklememek için arkadaşlar gerçekten. Çünkü
Hard disk sıkıntı yok.
hard disk sıkıntım var. Bu arada isterseniz bilgisayarımla ilgili bir video da çekerim size. Vlog tarzı yani tanıtma amaçlı. Ozan yanıma geldi, adam gelirse. Ortada dolaşıyorum. Şöyle bir şey var. Ben bilgisayarı bayağı bir yüksek sistemle aldım arkadaşlar. Yüksek sistemle aldığım için biraz da fiyat bayağı bir tuttu işte. Yani ben ilk önce kendime 2,5 milyar gibi bir bütçe demiştim. İşte şey yapacağım. Ama bu 2,5 milyar 3,5 milyara çıktı. Ondan sonra 4 milyara kadar gitti bilgisayarı toplama. Allah'tan kasayı CM Store Cooler Master bana hediye etmişti. Kasa için de ayrı para vermedi. İşte ben içini topladım. Öyle olunca SSD disk alayım dedim. SSD disk de düşük boyutlu ama yüksek fiyatlı bildiğiniz gibi. O da 120 GB, öyle bir sıkıntım var.
Of abi el kesin onun bak.
O zaman direkt onu öldürüp senle ikimiz kapışalım.
Tamam. Bir.
Düzgün bir şekilde. Vay okluyor.
Pro. Pro. Oh. Oh, o zaman nerede?
O bir ok prosu yaktı beni.
Kaç abi kaç.
Yok niye kaçacağım lan, öldürürüm onu.
Pro abi bu adam. Abi.
Oğlum pro lan. Zırhına bakma öyle gözüktüğüne, al.
Ne?
Harbi pro lan.
Hayır.
Jodu.
Abi bırak. O mu pro ben mi yani? Ay.
O.
Nereye gitti?
Tam öldü. Güzel şey var mıymış?
Aa öldü. Oh.
<laughs>
Çarptılar.
Ozan bu arada bir şey diyeyim mi?
Abi.
O kadar güzel ki şu an shader'la şurası. Biraz daha parlaklığı bir kısacağım, bir dakika. Bakayım parlaklığı kısınca nasıl olacak? Of süper gözüktü ha, harika.
Şekil mi?
Bu arada <laughs> kuş sesi için kusura bakmayın.
Evet.
Fındık biraz sapıtıyor arada da şu an aşkım diye de bağırıyor. <laughs> Şu an bağırıyor aşkım diye.
Harbi mi?
Hayvan da böyle aşk dolu.
Hadi abi başlayalım mı?
Bir. Dur.
2.
Bir saniye. 1, 2, 3 başla. Ama oklama ya.
Gel geç köşede.
Ok olmasın.
O olmasın mı?
Yani direkt kılıç. Bende yok öyle bir şey. 1, 2, 3 hadi.
Tamam gel.
Proluğumu konuş. Aa, Golden Apple yedi sahtekar. Ya olabilir mi böyle bir şey?
Abi yo zaten.
Sahtekarsın oğlum sen. Sen sahtekar. Hop. Yemedi. Oraya yakamadı. Hadi of. Lan yürü git ya.
<laughs>
Dur lan canım da olsun. Ulan kendimi yaktım. Burada vur.
Ha kendini yaktın.
Vur. Vur. La ölüyorum.
Abi.
Abi.
Oo.
Yine bir noobluk gösterisi yaptım <laughs> arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ozan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı da. Hadi bay bay.